I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess you're trying to
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet, şu an arenanın giriş tarafındayız. Festival alanı. Gördüğünüz gibi her taraf dolu. Taner hocamla beraber devam ediyoruz.
Bugün Şehzade Bey'e ben eşlik edeceğim boğa güreşlerinde. Buranın mümkün mertebe boğa güreşlerini, kültürünü inşallah aktarmaya gayret edeceğiz. Şu anda içeriye doğru giriş yapıyoruz ve hakikaten buradaki kalabalık görülmeye değer.
Bütün ilçelerden, merkezden gelen herkes burada. Şöyle kısa bir görüntü şuradan belki alabiliriz.
Evet, Taner hocamıza devam edelim. Kısa da bir ortasını gösterdik boğa güreşini.
Ya tabii boğa güreşleri kadar insanların bu konulardaki ilgileri de hakikaten görmeye değer. Çünkü çok yüksek derecede bir ilgi var. Tabii burası insanlar boğa güreşine katıldığı kadar sosyalleşme, kültürlenme, bir araya gelip birbirleriyle vakit geçirme alanı gibi de değerlendirilebilir. Hakikaten boğaya ilgisi olmayan insanlar da sırf bu kalabalık için veyahut da dostlarını, arkadaşlarını, uzaktan gelen tanıdıklarını görebilmek için buraya bugünlerde çıkıyor ve burada vakit geçiriyor.
Evet, gördüğümüz gibi zaten bütün tribünler dolu. Boş yer yok. Biz boş yer bulamadık. Görüntüyü alabilecek bir yer bulamadığımız için. Evet, orada da boğa güreşi sanırım sonuçlandı.
Sponsorluğunu hem Grup Maden Ocağı Muammer Şahin hem de Demirci'nin yapmış olduğu Ahmet Şahinay Toros galip gelerek yoluna devam ediyor.
Şimdi bu arka tarafında da Yusufeli'nin sokak lezzetleri var. Sokak lezzetlerinin en önemlisi.
Şimdi birazdan o lezzetlerden biz de tadacağız inşallah.
En önemlisini tadacağız sanırım. Bizim yöremize ait olan en önemlisini tadacağız.
Evet, en önemlisini dönerimizi tadacağız.
Dönerimizi tadacağız. Evet, bir o kadar da burada millet var.
Aynen, aynen, aynen. Evet, şu anda bizim diğer arkadaşlarımız var burada karşıda.
Evet, diğer arkadaşlarımıza da bir merhaba diyelim.
Gençler, merhaba, merhaba.
Protokol tribününe oturmuşlar.
<laughs>
Orası iyi mi?
Boğacılar.
Doktorum orada, elektrik mühendisim orada, inşaat mühendisim orada, bankacım orada, postane müdürüm orada. Hepsi orada oturuyorlar.
Emrah da burada şey yıkıyor.
Oo, kardeşim de burada. O da şu anda çay demlemiş herkese. Çaydanlığını yıkıyor.
Çay var, döner var.
Tekrar çay demleyecek.
Hallediyoruz. Hoş geldiniz siz de bu arada.
İyi mi hocam? Satışlar nasıl?
Çok şükür, Allah'a şükür. İdare ediyoruz.
İyi, kolay gelsin.
Oo şef. Oo sesler.
Evet, İlhan Bey burada.
Ve antrenörümüz İlhan hocamız da geldi.
Merhabalar, merhabalar.
Kano antrenörümüz, kendisi milli takım sporcusuydu.
Evet. Şimdi antrenörlük yapıyorum. Yusuf Belediye Spor Kulübü antrenörüyüm. Az abi az aşağı indir de.
Aşağı indirmeyeceğim.
Şey yukarı kaldı mı?
Sen ne? İlhan montaja girecek.
Poz vereyim ne abi? Röportaj, röportaj.
Senin yüzünden bunlar montaja sokacağım komple.
Tamam. Ne ya? Eğlenceli bir şey olması lazım ne abi?
Eğlenceli tabii ki olması lazım ama sen şu anda kameradan kendi yüzünü düzeltmeye çalışıyorsun.
Eğlence olması için Mustafa Demirtaş, İlhan Demirtaş kadraja girmesi lazım.
<laughs> Kesinlikle kadrajda olması lazım.
Bence de yani. Görüşürüz. Kolay gelsin Sesli abi.
Hem kadraja hem ilk 11'e.
Teşekkür ederim.
Evet. Ha maç varsa alabilirsiniz abi.
<laughs>
Salı gidiyorum Sesli abi.
Nereye? Nereye? Evet, devam ediyoruz. Burada da insanlar yemeklerini yiyorlar.
Şu anda bu alanda aynen insanlar yemeklerini yiyor. Dönerlerini kesiyor. Ağırlıklı olarak dönerlerimiz var. Hani arada bir çok istisnai olarak köfte ve tavuk da olsa da ağırlıklı olarak döner. Ve şu anda insanlar bütün gün burada vakit geçirirken acıktığı zaman da buralarda gördüğünüz gibi yemeklerini yiyor.
Evet, burada bir tavuk dönerimiz var. Ustam kesiyor. Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler. Burada da et dönerimiz var. Maşallah maşallah. Evet, şimdi yemek yiyeceğiz ama öncelikle bir boğaları beklettikleri yerleri de görmek istiyoruz. Boğalar tabii bu güneşte güreşiyorlar. Onun için de belli bir yerlerde dinlenmeleri de gerekiyor. Yeni güreşlerine çıkana kadar. Arenanın tam arkasındayız şu anda. Arenanın arkasından dolaşıyoruz.
Maşallah boğamız. Kaçıncı oldu bilmiyoruz. Güreşti mi onu da bilmiyoruz ama 97 numara.
97 numara verdikleri numara.
Evet.
Burada bir tane var.
Burada da bir tane 92 numaralı maşallah boğamız var. Şöyle suyu da gösterelim. Dedem çok güzel yer bulmuşsun dedem.
Nerede yorulduk ya.
Yoruldun mu? Olsun, iyi dinlen burada.
Sağ olasın.
Hazır çekimlerimiz için de sanki böyle suyun ön tarafı çok da makul bir yer olarak geldi bana.
Aynen.
Taner hocam böyle suyun tam önüne doğru alıp buradan bu festivalle alakalı bir dinleyelim. Taner hocam, nedir bu festivalin tarihi? Yıllardır süren, süre gelen durumu.
Şimdi bu festivalin tarihi şöyle söyleyebilirim. İlçenin tarihi ne kadarsa festivalin tarihi de o kadar. Burada hakikaten boğa güreşleri çok gelenekselleşmiş bir durum ve 50 yılı aşkın, 60 yılı aşkındır devam eden bir durum. Tabii burada Yusufeli'nde insanların bir araya gelmesi ve burada boğa güreşleri yapmaları belki 50 yılı 60 yılı aşkın bir durum ama insanların kendi köylerinde, yaylalarında, yani hayvanlarla haşır neşir olduğu dönemlerden itibaren kendi yaylarında da bu boğa güreşlerini yaptırıyorlar. Hatta yayla şenlikleri dediğimiz her köyün yayla şenliği vardı. Eskiden hayvanların çok olduğu, hayvancılığın yapıldığı dönemlerde de köydeki insanlar yaylaya çıkardıkları zaman hayvanlarını orada güreş yaptırırlardı. Bu daha sonra insanlar tarafından çok tutulunca merkeze indi ve merkezde de şimdi bütün köylerden, farklı farklı ilçelerden gelen insanlar boğalarını getiriyor ve burada boğa güreşlerine katılıyorlar. Ve hakikaten şu anda burası tıklım tıklım. Yani bu kalabalığı boğa güreşi dışında herhangi bir organizasyonun Artvin'de, Yusufeli'nde toplama şansı yok. O yüzden biz boğa güreşleri için Yusufeli kültürünün çok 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 önemli bir parçası olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam bir şey soracağım. Bu peki hayvan haklarıyla alakalı belli bir ihlali var mı, yoksa bunun yoksa bunlar görüşüldü, tartışıldı, bütün izinleri alındı mı?
Bunlarla ilgili yetkililer tarafından, devlet tarafından bütün izinlerin aldığını söyleniyor. Bu tıpkı insan güreşi gibi hayvanlar da burada bir boğa güreşi yapıyorlar. Ve hatta şöyle diyebilirim. Şimdi mesela Hayvan hakları açısından konuştuğumuz zaman bizim burada aileler kendi çocuklarını sayarken çocuklarla beraber boğalarını da saymaları gerekiyor.
<laughs>
Çünkü 300 yılın 365 günü çocuğuna titrediği gibi aslında boğasının üzerine de titriyor. Boğalarla kurdukları öyle bir ilişki var. Bu ilişkiyle beraber getiriyorlar buraya. Hayvanın en ufak bir yara almasına dahi tahammül edemeyip boğayı da çekebiliyorlar. Yani güreştirirken bakıyorlar kendi hayvanın eğer çok canının yandığını hissederse hemen boğasını oradan çekiyor ve işte ne olursa olsun yaralanırsa da devam etsin gibi bir hırsla aslında bu işi yapmıyorlar. Ama bu dediğim gibi onların artık bir sporu haline geldi. Boğalar açısından da insanlar açısından da ve burada hakikaten hayvanlara, özellikle boğalara çok ciddi manada değer veriliyor. 365 günü insanlar kendi evlatlarıyla vakit geçirir gibi bir taraftan boğalarıyla da vakit geçiriyorlar. Hatta şunu söyleyebilirim. Ben de çok ilgili bir insan değilim boğa güreşlerine ama ilgili olan bir arkadaşımız vardı, Aykut Yılmaz. Bir gün onunla sohbet ederken tabii o bu işin uzmanlarından bir tanesi, ilgililerinden bir tanesi. Ya dedim ki ne hissediyorsunuz boğalarla ilgili falan. Hacım dedi, onun gözlerinin içine bakmadan sen bunu anlayamazsın dedi. Şimdi hakikaten çocuğunun gözünün içine bakar gibi boğasının gözünün içine bakıyor. Bu anlamda hakikaten ben hayvan hakları noktasında da herhangi bir ihlalin çok fazla olduğunu düşünmüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Dönerimize geçelim.
Evet, şimdi dönerimizi yiyelim, sonra yine çekimlerimize devam ederiz.
Bir dönerimizi tadalım. Aynen öyle hocam. Şöyle bir suyu da bir alalım. Tertemiz de bir suyumuz var burada gördüğünüz gibi. Hemen dere kenarında.
Başkan bir yarım.
Ustam çok güzel çekiyor, kesiyorsun ya. Maşallah.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
Ama bir dur teyze. Sen yarım ekmek yapar mısın reis?
Ay maşallah, dönere bak dönere. Döneri konuşturuyor adam ya.
Evet, dönerimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Taner hocamınki halen daha gelmedi. <laughs> Yandan benimkini kesiyor. <laughs> Bu bizim yöremize ait. Çok böyle her insanın zevkle yediği, sürekli tükettiği. Yaklaşık kaç lokanta var hocam Yusufeli'nde? Hepsinde kaç döner vuruluyor?
Onun üzerinde lokanta var. 15 civarında bir lokanta var belki ve hepsinde de 70-80 kiloluk, 100 kiloluk dönerler vuruluyor. Bazen iki kere yapılıyor. Yani öğleye kadar vurulup bitirilip tekrardan vuruluyor. Yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Mesela köyden ilçeye inen emekliler muhakkak dönerini yer öyle gider. Sabah kahvaltısında bir çorba iki cağ, öğlen 1,5 porsiyon, akşam da giderken bir cağ yiyip öyle giderler. Dönerle olan ilişkileri hakikaten bu seviyede.
Teşekkür ederiz hocam. Bir yavaşça dönerimizin tadına bir bakalım.
Teşekkürler.
Şöyle de karşımıza alalım. Karşınızda yiyip heveslenin ki gelin burada siz de yiyin.
Mehmet Bulut Çınar kardeşler. Boğalarınızı güreş alanına getiriniz. Cihan Yıldırım, Ergin Ateş Saçan. Sizler de yedek padoklarda hazır halde beklediniz.
Buralarda aklını göremiyorsun değil mi? Sen şahitsin.